Evet, selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş T Y T A Y T Geometri birinci kitabın dikdörtgen ve kare ile ilgili orijinal sorular testini çözeceğiz. Birinci soruyu şöyle okuyalım. Önce biraz büyütelim. Diyor ki, okulda yazılı sınavı olan Mesut öğretmenine öğretmenim birinci soru çıkmıyor. Acaba hatalı olabilir mi diye sorduğunda öğretmen soruyu inceleyip sorunun hatalı olduğunu fark ediyor. Evet, birinci dönem ikinci yazılı sorusu. Soru burada zaten. Diyor ki buna göre öğretmen çocuklar soruda verilenlerden işte A E ile E B'yi silin, E D ile E F dik bilgisini silin, C D ile C F bilgisini silin diyor. Dediğinde öğrenciler öğretmenin söylediklerinden hangilerini tek başına uygularlarsa çevre A B C D'yi bulabilirler diyor. Şimdi arkadaşlar tek başına almamız lazım. Şimdi birinci bilgiyi silsek, yani A E ile E B eşittir diyor ya. Bunlar olmasa. Bunlar olmasa acaba bulabilir miyiz? Şimdi burada neyimiz var? Bir doksanımız var. Şurada da bir doksanımız var. Şurada ikizkenarlık oluşturabiliriz. Yani şöyle bir ikizkenar oluşur. Hani gelen dik iki eşit parçaya böldü ya. Yalnız bu bilgilerden bizim açıortay olduğunu biliyorsunuz. Şunların da eşit olduğunu biliyorsunuz. Elimizdeki bilgilerden on iki dışında hiçbir sayısal değer çıkmıyor. Şu iki üçgen kelebek benzerliğine göre benzer ama şurayı da bilmiyorum, şurayı da bilmiyorum. Hiçbir bilgi karşımıza çıkmıyor. Şu tarafı da bilmiyoruz. Dolayısıyla burada kıpırdayamıyoruz arkadaşlar. Demek ki A E ile E B'yi silsek pek de bir işimize yaramayacak. Bir numara işimize yaramaz. ikiye geçtik. E D ile E F'yi silin diyor. Şimdi E D burası. E F neresi? Burası. Bunlar birbirine dik. Peki diklik olması arkadaşlar. Dikliğin olmadığını düşünelim. O zaman şuna x desek, buna x desek burası ne olur? iki x olur. Burası iki x olur. Bakın burada ne oldu? Şuralarda doksan. Kelebek benzerliği çıktı. X'e iki x. Yani bire iki. O zaman şurası altı ise burası on iki. on sekiz olarak bulduk mu bir kenarını? Bulduk. Çevresini hesaplayabilir miyim? Tabii ki. dört tane on sekizden yetmiş iki. O zaman iki numara işimize yarıyor. Gelelim üçe. C D ile C F bilgisini silin diyor. Şu bilgileri bir silelim. Şimdi gelelim üçüncü duruma. C D eşittir C F. Ha, bunların eşit olmadığını sayın diyor. Şurası yok. Bunlar yok. Şimdi arkadaşlar şuraya A dedik. Buraya A dedik. Ne oldu? iki A. O zaman burası da iki A olur. Şurası ne olur?
iki A eksi on iki olur. Burada bir doksan var. Burada da bir doksan var. Burada da bir doksan var. Hatta bakın A'ya iki A'yı kullanabilir miyiz? Açılara giriyoruz hemen. Şuna alfa, şuna beta diyelim. Alfa beta doksan. doksan var, beta var. O zaman şu alfa, bu da beta. Benzerliği gördük mü? Gördük. Buna bir diyelim, buna iki diyelim. Alfa, beta, doksan benzerliği. Alfanın karşısında A var. Öbür tarafta alfanın karşısında iki A eksi on iki var. Burada beta'nın karşısında iki A var. Burada beta'nın karşısında A var. Arkadaşlar buradan çıkıyor. A'lar birbirini götürür. Ne olur? dört A eksi yirmi dört eşittir A olur. üç A yirmi dört ise A'yı sekiz buluruz. O zaman sekiz sekiz ne oldu? on altı olarak bir kenarını bulduk. Çevresini bulabilir miyiz? dört çarpı on altıdan altmış dört buluruz. O zaman biz çevresini o şekilde de bulabiliriz. Tabi aynı sonucu vermiyor çünkü farklı farklı şeyler silindiği için. O zaman üç numarada da işimizi görecek bilgiler var. iki ve üç bizim cevabımızdır diyoruz. İkinci soruda arkadaşlar diyor ki aşağıda bir kağıdın önce D bir sonra D iki doğruları boyunca katlanıp açıldıktan sonra kağıtta oluşan katlama izleri kesikli yeşil çizgilerle gösterilmiştir. Bakın burada D bir boyunca katlanmış, sonra D iki boyunca katlanmış, açıldıktan sonra da şöyle kesikli çizgilerle gösterilmiştir. Aynı yöntemle aşağıdaki birim kareli zemine sahip kağıt katlanıp açılıyor. Buna göre açılan kağıttaki katlama izlerinin toplam uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu şu şekilde katladığında bakın ne kadar bir, iki, üç birim kalmış. bir, iki, üç birim kalmış. Şurada üç birim kalacak şekilde böyle bir dikdörtgen yapalım. üç, üç, altı. O zaman bunu şu şekilde katlamış arkadaşlar. Hemen rengi değiştirip buradaki birinci katımız bu olacak. Bakın şu mavi çizgi kaç birim yapar hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim oluyor sanırım. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Tamam, bunu hallettik. Gelelim buraya. Şimdi katladıktan sonra ne yapmış? Bunu bir daha katlamış arkadaşlar. O zaman şu mavi çizgi aynen burada da devam ediyor. Bakın şurada da bir katlama var. Bunu da kırmızıyla gösteriyorum. sekiz birimde burada da bir sekiz birim oluştu. Ondan sonra ne yapıyor? Şuradan bir katlama yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir katlama yapıyor. Bakalım bunlar kaça kaç olacak? üç birim buradan, dört birim buradan. O zaman kat izi beş oluyor.
Şöyle katlıyor bunu. Katladıktan sonra biz bunu geri açmak istediğimizde şöyle açıyoruz. Birinci açtık. Kat izi burası. Şöyle kırmızıyla gösteriyorum. Kaç birim? beş birim. Açtıktan sonra arkadaşlar ne olacak? Şu şekle gelecek. Bunu tekrardan açtığımızda, bunu açtığımızda arkadaşlar, hatta geri gidelim şöyle. Bunu sola doğru açıyoruz. Orijinal haline getirmeye çalışıyoruz. Peki ondan sonra ne olacak? Bunu biz açtığımızda şuraya gelmeyecek mi? Buraya gelecek. Bunu katladık. Ondan sonra açtık. Bakın bu buraya denk geliyor. Köşeler üst üste denk geliyor. beş birim de bura. Ondan sonra bunu bir kere daha açmamız lazım. Bakın şöyle katlanmış diye bir daha açıyorum. Hemen şuradan bir daha açıyorum. Hep simetriğini alarak gidiyoruz. O zaman bunun simetriğini aldığımızda da şu tarafa denk gelecek. Bakın katlayın. Şuralar açıortay oluyor zaten. Katlama da hep kat izi açıortay oluyordu. Bakın şuralar da açıortay. Şimdi en baştan alalım. Önce böyle katladı. Birinci durum. Ondan sonra bir daha katladı. İkinci durum. Ondan sonra da bunu getirip bunun üzerine katladı. Tamam, verilenleri aynen uygulamış olduk. Şimdi kat izlerini toplayalım arkadaşlar. Burada bir kat izi oluştu. beş. Artı. Ondan sonra şurada bir kat izi oluştu. beş. Artı. Bunun simetriği olan kısım burada var. beş. Artı. Sonra şuradaki kat izini alacağız arkadaşlar. Normalde sekiz ama bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Evet. sekiz buradan. Bir de buradan gelecek. sekiz birim. Başka var mı? Yok. İki sefer katlama olmuştu dikine. Hesaplayalım. on beş, sekiz, sekiz, on altı da buradan kaç yaptı? on beş, on beş, otuz, otuz bir olması gerekir cevabımız. Evet, cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar diyor ki üzerinde karesel desen bulunan A B C D dikdörtgeni biçimindeki havlu iki kez üst üste katlanarak şekil birdeki gibi düzlemsel bir zeminde konumlandırılıyor. Bakın burada kat izlerini görüyorsunuz. İki sefer katlanmış. Havlu A D kenarı sabit tutularak B ve C köşelerinden ok yönünde çekilip karesel desenin tamamı görünecek biçimde şekil ikideki gibi düzlemsel zemine serilmiştir. Evet. Burada küçük bir üçgen var ama açılıyor. Karesel zemini görüyoruz. F K L E doğrusalmış. A D E F B C paralelmiş. Bunlar paralel. F K K L L E birbirine eşitmiş şu parçalar. Eşit. E F karenin köşegeni ve karesel desenin alanı yüz altmış iki santimetre kare olduğuna göre havlu ok yönünde kaç santim çekilmiştir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Bunun bir kenarı yani a kare eşittir yüz altmış iki ise biz bir kenarını bulabiliriz. Kökünü alalım. Kök yüz altmış iki. O da seksen bir ile ikinin çarpımı. seksen bir dokuz diye çıkar. Kök iki bu şekilde kalır. Demek ki bir kenarı dokuz kök ikiymiş. dokuz kök iki. Şimdi bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Burası vardı zaten. Bir de bu parça şurada verilmişti. üç tane de birbirine eşit parça verilmiş. O zaman buralar dokuz kök iki. Şurası doksan olduğundan kırk beş kırk beş kök iki katını alırsak on sekiz olacak burası. O halde burası altı, altı, altı oldu. Şimdi bu üçgen normalde buradaydı. Şu şekilde bir parça kalmıştı arkadaşlar. Biz hemen şuraya taşıyalım daha rahat işlem yapmak için. Burası doksan. Şimdi bu üçgenin tabanı altı. Aşağıdaki üçgenin tabanı da on sekiz oluyor. Bu kısımları sileyim isterseniz. Bakın biraz daha. Hatta nasıl olsa bulduk. Böyle ikisini beraber gösterelim. Bizden ne istediğine de bakalım. Ok yönde kaç santim çekilmiştir? Tamam. Şimdi yaptığımız işlemler arkadaşlar şuraya tekrardan alıyorum. Burası doksan. Bir kenarına biz a kare eşit yüz altmış ikiden a'yı dokuz kök iki bulduk. Hemen yazıyorum. dokuz kök iki, dokuz kök iki. Aynen buraya da taşıyorum. Şimdi bunun köşegenini çizdiğimizde, köşegen dediğimiz şurası. Kök iki katını aldığım zaman arkadaşlar ne olacak? on sekiz olacak burası. Ve bunların üçünün eşit olduğunu soruda söylüyor. O zaman on sekizi üçe bölüyorum. altı, altı, altıyı buluyorum. Bunu açtığınız zaman oradaki küçük üçgen buraya taşınacak mı? Taşınacak. Hatta buradan diğer köşegenle çizelim şöyle. Burasının doksan olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar şu kısım altıymış. Ve burası da on sekizmiş. Benzer üçgenler oluştu mu? Bakın şöyle bir benzerlik oluşması lazım. İki tane benzer üçgen. Yapalım, şöyle yapalım. Şurası on sekiz, şurası altı. Bütün açılar eşit zaten. kırk beş kırk beşler eşit. O zaman altıya on sekiz ise bire üç oranı var. Ben buna x desem bunun tamamı üç x olacak. O zaman buraya da iki x kalıyor. bire üç. altıya on sekiz. O şekilde düşünün. Peki burası on sekiz ise tam ortası dokuz dokuz ayıracak mı? Ayıracak. Arkadaşlar dokuz ise kırk beş kırk beşten Burasının da dokuz olması lazım. Yani toplamda üç x'in dokuza eşit olması gerekir. X buradan üç çıkıyor. Soru neydi? Ne kadar uzatılmıştır? Yani şu parça isteniyor arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman x zaten burada vardı. Ne kadar uzadı? iki x uzadı. O zaman sorumuzun cevabı iki x, o da iki çarpı üçten altı olur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda diyor ki karenin bir kenarı yirmi santimmiş. altı santim yukarıya doğru çekilmiş ve şöyle bir şekil oluşmuş arkadaşlar. Zarfın kenarlarını iki santim uzunlukta olan şu köşelerden bahsediyor. Ve buna göre görünen kısmın alanını soruyor. Şu mavili kısımların alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci durum şu. Hatta bunu biraz büyütelim burada. Biraz işlem yapacağız. Rahat rahat görelim sayıları. Birinci durum şu. Buradan bir paralel çizelim öncelikle. Buradan da çizeyim. Bunun tamamı yirmi idi. altı birim yukarıya çıktıysa demek ki altı birimlik boşluk oluştu aşağıda. Bu bir. Buraya da on dört kaldı. Daha sonra şuraların iki santim olduğunu söylüyor. iki santim, iki santim. Hatta biz bunu şöyle birleştirelim arkadaşlar. Köşegen olsun. Şunlar da iki santim, iki santim. Şimdi iki santim bu. altı ise o zaman buraya dört kalır mı? Kalır. Bu köşegen olduğu için kırk beşe kırk beş olur mu? Olur. O zaman ikizkenar dik üçgen, burası da dört olur. Bu da dört olur. Peki. Burası iki birimdi. Arkadaşlar şuradan dört gelecek. on dördün ikisi gitti. Şuradan da on iki gelecek. on iki. dört daha ne yaptı? on altı. Yani karemizin köşegeni on altı çıktı. Diğer köşegeni de çiziyorum. on altı ise hemen sekiz sekiz paylaştırıyoruz. O zaman bir kenarı ne olur? sekiz kök iki. Şimdi karenin bir kenarı zaten yirmi idi. Bizden alan soruyor. altı çarpı yirmiden yüz yirmi burası. Bu cepte. Bir de şuradaki alanı bulacağım. O zaman karenin alanından karenin alanı kaç olur? sekiz kök ikinin karesi. Bu da altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz. Şuradaki beyaz alanı, dik üçgenin alanını çıkaracağız. Dik üçgenin alanı kaç olur? Tabanı sekiz, yüksekliği dört bölü iki. otuz iki bölü ikiden on altı çıkaralım. yüz on iki olur. Evet, burası da yüz on iki çıktı. İkisinin toplamı yüz yirmi artı yüz on iki, o da iki yüz otuz iki olacak diyoruz. Sorumuzun cevabı iki yüz otuz iki.